Şerefinle yakalan, anlatabiliyor muyum?
Başlangıç saati 23.
Böyle yaptıklarında karşı tarafın gerizekalı yerine gibi koyuyorlar ya, ben o zaman sinirleniyorum ve cinlerim tepeme fışkırıyor benim öyle bir anda. Bana geliveriyorlar.
An itibariyle yeni bir takipçi geldi.
Runner yeni takipçi hoş geldin. Aman
Allah.
<laughs> sikiyim.
Kaza yaptım ya Kaza.
Bedel öde.
Yürüyerek kaçacağım, gelsene Gunshop.
Müsait bir birim buraya gelebilir mi?
Galerian Gunshop.
Polina kod 0.
Polina kod 0.
Galerian Gunshop çabuk gel, beni kaçırman lazım.
Memurum iyi misiniz?
Galerian Gunshop çabuk gel, kaçırma beni amına.
Bobby.
Dinlemedeyim.
Polis arıyor lan.
Amirim iyi misiniz amirim?
Galerian Gunshop, Galerian Gunshop.
Ev sahibi, ay ev soygunu yapan kişi çarptı.
Bu bir şey diyor ya bir de Polina kod 0.
Farklı bir
Alın onu, onu alın, onu alın.
Polina'yı vurmuşlar, Polina'yı.
Bırak, bırakın, bırakın, bırakın bayım.
Alabilir miyim beyefendi?
Bırakın bayım.
Beyefendi.
Bayım.
Kafayı yersin.
Bayım bırakır mısınız lütfen?
Bayım bırakır mısınız?
Amirim nasıl bırakacağım?
<laughs>
F F9'luk yap bakayım.
Ben de bug'a girdi.
Ben de bug'a girdim.
Ya sen şimdi niye bizi de aldın ki? Bıraksana beni.
Tamam. Bir tane daha F9'luk yap. F9'luk yapar mısın?
F10'luk yapacak.
F10'luk. Tamam.
Bir daha yap.
Bir daha yap. Sen F10'luktan tamam, çok sağ ol.
Amirim yapıyorum ama olmuyor.
Tamam biz alalım.
Peter alıyor musun?
Hadi kolay gelsin.
Alayım mı?
Tamam. Sen al, ben şu Bobby'lere backup salayım.
Ben de anlamadım.